Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şimdi bu siyasete atıldığım ilk günlerde af buyurun daha ilk konuşmam olacak. Ki Allah'tan her zaman geldiğim, bildiğim, beraber olduğumuz, sizlerle beraber olduğum için şanslıyım herhalde ki pek acemilik çekmeyeceğim. Pek bir heyecan da yok Allah'a çok şükür. Öncelikle bu 30 Mart seçimleri bütün köylerimize, Bigadiç'imize ve Balıkesir'imize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah Büyükşehir Belediyesi'nin birçok hizmetiyle bütün köylerimiz zaten tanıştı. İnşallah bundan sonraki bu güzel hizmetlerin devamını Bigadiç Belediyesi'ne alır. İnşallah ben devam ederim. Herkese sonsuz sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar dileyerek sözü Büyükşehir Belediye Başkanımız İsmail Ok'a devam ediyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Muhterem köylülerim, öncelikle hepinizi canı gönülden muhabbetle selamlıyorum. Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cümleten selamun aleyküm. Evet, bu akşam sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Ben de içinizden bir kardeşinizim. Kepsotaşlar köyündenim. Siz neyseniz biz de oyuz. Köyde doğduk, köyde büyüdük. Çiftçilik yaptık, çobanlık yaptık. Kısacası alın terimizle helal ekmek için köyde köylü vatandaşlarımız ne iş yapıyorsa biz de onu yaptık. Bununla da gurur duyuyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. Yalın ayak toprağa bastığımız için taşını toprağını bereket kıldı Allah bizlere ve bugünlere geldik. 2009 yılından bu yana da Balıkesir'de belediye başkanlığı görevi yapıyorum. Hangi partiden olursa olsun Balıkesir halkının neredeyse iki kişiden birisinin oyunu alarak 5. yılı belediye başkanlığımızda tamamlamak üzereyiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçildik. Muhalefette bir belediye başkanı olmamıza rağmen hükümetten bırakın desteği, her türlü engellemeye, baskıya, zulme rağmen hiçbir mazeretin arkasına sığınmadık. Hatta iflas etmiş bir belediye devraldık. Buna rağmen iktidardaki partilerin yapamadığı kadar hizmet ürettik. Allah'ımıza hamdolsun. Bunu en başta bizi tanıyan eş, dost, arkadaş, ahbap, köylü, şehirli, kısacası inançlı insanların hayır dualarıyla, destekleriyle yaptık.
Malum biliyorsunuz Balıkesir'de büyükşehir oldu. Bu seçimlerle birlikte artık köy tüzel kişiliği ortadan kalkacak. 30 Mart'a kadar sizlerin, yani bütün köylerin ihtiyaçları İl Özel İdaresi, yani bir başka ifadeyle valilik tarafından karşılanıyordu. Ama 30 Mart bu 2014 seçimlerinden sonra, yani 3 ay sonra artık İl Özel İdaresi kalkacak. Valiliğin kapısını çalarak köyün ihtiyaçlarını karşılama dönemi bitecek. Başta yol olmak üzere suyu, kanalizasyonu, mezarlığı, itfaiyesi, mezbanesi, pazarı, kısacası her şeyiniz belediyeler tarafından karşılanacak. Bu seçimlerde bir, köyünüz için oy kullanacaksınız. Hala alışkanlıkla köy diyoruz. Artık mahalle olacak. İlyaslar Mahallesi gibi. İlyaslar Mahalle Muhtarlığı'na oy kullanacaksınız. Bir. İki, Bigadiç Belediye Meclis Üyeliğine oy kullanacaksınız. Üç, Bigadiç Belediye Başkanlığı'na oy kullanacaksınız. Dört, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na oy kullanacaksınız. Balıkesir'in neresinde yaşarsa yaşasın herkes Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na oy kullanacak. Bununla birlikte kendi ilçesi ve ilçe belediye başkanı ile birlikte belediye meclis üyeliğine de oy kullanacak. Kısacası önümüzdeki 30 Mart seçimlerinden sonra sizin seçeceğiniz belediye başkanları, yönetimleri sizlere hizmet edecek. Eğer doğru tercihte bulunursak bu inşallah sıkıntıların giderilmesine vesile olacak. Ama yanlış yaparsak aynı trenin istasyona tekrar geri gelmesi en az 5 yıl alacak. 5 yıl bekleyeceğiz. Dolayısıyla Balıkesir'de biz hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan yapmış olduğumuz hizmetleri Balıkesir'in bütün ilçelerine, köylerine, kasabalarına yaymak istiyoruz. Eğer bizlere destek verirseniz, Bigadiç'te İsmail Pekel arkadaşıma, Büyükşehir'de şahsıma destek verirseniz, sizin partiniz ne olursa olsun, dünya görüşünüz ne olursa olsun, biz size hizmet etmeye talibiz. Hiçbir ayrım gayrım yapmayacağız. Bunu Balıkesir'de zaten gösterdik, gösteriyoruz, yapıyoruz. İnşallah Büyükşehir olarak da ve Bigadiç Belediyesi olarak da bu hizmetleri sizlere yaymak, sizlerle hizmetlerimizle tanıştırmak istiyoruz. Dolayısıyla altını çizerek ifade ediyorum ki bu bir yerel seçimdir.
Siyasi parti gönlümüzdeki aslan ne olursa olsun, herkesin gönlünde bir siyasi parti vardır. Onu bir kenara bırakalım. Partinizi bırakın demiyorum. Ama bu yerel seçim olduğu için sizlere en iyi hizmet edecek olan adayları tercih edin. Biz de bugün bu vesileyle huzurlarınızdayız. Biz köyü de biliyoruz, şehri de biliyoruz. Biz sıkıntıları biliyoruz. Biraz önce dediğim gibi çobanlık yaptık, çiftçilik yaptık. Sizlere hizmet etmek için sizin desteğinizi bekliyoruz. Ama bütün bunlara rağmen takdir sizin, kararınız ne olursa olsun saygımız sonsuz. Çünkü herkes hür iradesiyle kendisine hizmet edeceğine inandığı, güvendiği kişileri seçmek en tabii hakkıdır. Buna saygı duyuyoruz. Bize oy vermeseniz bile saygı duyuyoruz. Ama bizi samimi bulduysanız, bize inandıysanız gelin bizi destekleyin. Hatta nerede eşiniz, dostunuz varsa onlara da bize destek vermesi için telkinde bulunun. Çünkü biz halka hizmetin hakka hizmet olduğunu bilen, Yüce Türk milletine, alemlerin efendisi Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olmuş bu Türk milletine hizmetin en büyük şeref olduğunu, en büyük ibadetlerden olduğunu biliyoruz. Onun için sizleri bu soğukta fazla sıkmadan, iyi niyetinizi suistimal etmeden sizlerden desteklerinizi hayır dualarınızla birlikte bekliyoruz. Sorularınız varsa cevaplandırmaya da hazırız. Her ne kafanıza takılan bir şey varsa onları hiç ama hiç kimseyi kandırmaya, sağa sola çamur atmaya, onu bunu aşağılamaya çalışmadan cevaplandırmaya hazırız. Bizleri bu soğukta başta birkaç ilçe başkanımız İsmail Çakır ve yönetim kurulumuz olmak üzere ve yine birkaç belediye başkan adayımız İsmail Pekel olmak üzere bu soğuk havada bizleri sıcak, samimi, muhabbetle içten karşıladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin diyorum. Sorumuz var mı?
Başkanım benim var. Bir saniye.
Buyur güzel kardeşim.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz diyorum size.
Hoş bulduk.
Ben de bu köyün vatandaşı olarak yani şu köye %99'unda taş vardır. Şu anda parke taşı. Mesela ben 10 yılda beri şu köyün taşa basıyorum şurada. Ama benim bir çıkma sokak var orada. Bir abim var ben. Bir de amcaoğlum var. 4-5 aileyiz biz. Bir çıkma sokakta kaldık biz. Yani oraya ne hizmet var ne bir şey var. 10 yıldan beri ilerlemenin şeysini biz taşıyoruz yani orada. Herkesin gübreli suyu, hayvanın boklu suyu affedersin. Yani benim ayağımın altına gidiyor. Benim 3 tane çocuğum okula gidiyor şu anda. Sabah gitsin akşama ayağımın altına geliyor.
Hallolur onlar, hallolur.
Ben genel manada bir soru var mı diye sordum. Ama bu da sizin derdiniz, bizim derdimizdir. Tamam?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Var mı genel manada sorusu olan? Evet, özellikle evlerdeki hanımefendilere, ablalarımıza, bacılarımıza, kardeşlerimize de selamlarımızla saygılarımızı iletirseniz çok seviniriz. Çünkü onların da bir oyu var, sizlerin de bir oyu var. Onların kararı da önemli. Bu anlattıklarımızdan onları da bilgilendirirseniz çok ama çok seviniriz. Soru yok herhalde. Anlaşıldı. Biz zaten biliyoruz her şeyi diyorsunuz. Evet, televizyonlar her şeyi söylüyor zaten. Biz de usulden sizlere hem muhabbet hem aradaki sıcaklığı artırmak hem de yine de bu seçimi hatırlatmak amacıyla konuşuyoruz. Yoksa televizyonlar bunları zaten ne yapıyor söylüyor. Var mı sorusu olan? Yok. Oldu.
Başkanım bir saniye.
Buyur yakışıklım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hep gençlerin sorusu var. <laughs>
Çünkü gençleri ilgilendiren bir derdimiz var.
Evet.
Öncelikle burayı merkez seçtiğiniz için teşekkür ederim. Bu merkeze de yakışır mesela biz de devletten eğer seçilirseniz bir spor kompleksi istiyoruz yani gençlere yönelik. Merkez köy siz de farkındasınız.
Ne mesela içinde spor kompleksi?
Mesela halı saha olabilir mesela.
Halı saha olabilir inşallah.
Gençleri bir araya getirecek bu.
İnşallah, inşallah.
Yani
Yani şimdi ben köylerde herkes genç burada toplananların, onu söyleyeyim bir defa. Burada yaşlı yok. Ama yaş olarak biraz daha
Olcay, seçilirse de
onu diyorum.
gençleri az görüyorum. Buna da üzülüyorum. Bakın biz ayrımcılık gayrımcılık yapmıyoruz. Bu Türk milleti hakikaten büyük bir millet, necip bir millet. Ama köylerimizde çocuk sayısı, genç sayısı gittikçe azalıyor. Bu aslında üzücü bir şey. Tabii burada kimseyi de suçlamak haddimiz de değil. Bizde bir çocuk okula başladığı zaman okulda okul müdürü, öğretmen arkadaşlarımız şuyumuz eksik, buyumuz eksik, herkes tırnağından bir şeyler kazıyıp o okulu güzelleştirmeye çalışıyor, öyle değil mi? Ama Güneydoğu'da akşam okul yapılıyor, gece yakılıyor. Çocuk daha dünyaya gelir gelmez çocuk parası alıyor. Okula gitmeye başladığı anda bu para katlanıyor öğrenci diye. Adam 2-3 tane Hanım alıyor. Her birinden 5-10 çocuk. İçimizde imamlar var, işte memurlar var, emekliler var. Emin olun bir devlet memurundan daha fazla çocuk yaptıkça para alıyor. Bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe dur diyelim. Niye burada çocuk yapılınca para verilmiyor da Diyarbakır'da veriliyor? Niye burada çocuk okula başladığında, ilkokula başladığında onun anasına babasına para verilmiyor da Batman'da veriliyor, Şırnak'ta veriliyor? Kimin vergilerinden bunlar? Bu vergiyi de burası veriyor. Bu vergiyi de burası veriyor. Ama orada vergi yok, su parası yok, elektrik parası yok. Çocuk başına ne var? Evet. Yani devlet memurundan daha fazla maaş alınıyor. Evet. Onun için gençlerin sayısının çoğalması lazım. Senin sorunu sonra cevaplandıracağım ben. Senin soruyu sonra cevaplandıracağım ben. Tamam mı? En sonda, çünkü senin soru çok zor. Onu burada cevaplandırmak zor olur. Evet, hem çay söyleyeceğim bize hem soru cevaplandıracağız. Olur mu? Tamam. Hiç itiraz etmiyor ya. Evet.
Sayın Başkanım, bu konu seçilirseniz nasip olursa yardımcı olacak mısınız?
Biz size yardımcı oluruz. Şehirde ne varsa köyde de o olacak. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Evet, biz sizlere hizmete talibiz inşallah Allah'ın izniyle. Ben bu soğukta sizi bir de hasta yapmayalım. İnşallah seçimler şimdiden hayırlı olur. Allah Türk milletine basiret açıklığı versin. En doğrusunu bu millete hizmet edecek kişileri seçmeyi nasip etsin. Tekrar hayırlı akşamlar hepinize. Allah'a emanet olun. Duydum duydum senin dediğini.
Bizim çocuklar.